Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yoldaş bölümünün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda S S K var. Kankacığım hoş geldin. Sefalara getirdin.
Hoş bulduk abiciğim. Teşekkür ederim. Range Zero. Dur bakayım lan bir U S P oynayalım ya.
Bundan
İki ben oynuyoruz.
öl lan öl.
<laughs> Kaç vurdun lan ona?
doksan vurmuşum.
Mermi döndü. Al birader emanetini.
Emaneti olan
Pardon Zeus da aldım yanlışlıkla.
Shotdust'a.
Hemen şu sayıda alırsak aslında.
Oha.
Canı çok az. dokuz H P'si var. Helal.
Yeter lan.
Ulan yanlış aldım ya. Hemen gir gir sayda gir.
Şu Zeus'u da bir tane skin getirseler ya. Attım smoke. Ulan. Kör oldum oğlum ya.
Ya yapma abicim ya. Adamlara vermeyelim şu oyunu ya.
Kör oldum kanka.
Olmayacaksın abicim. Olamazsın. İzin vermem.
Yeter. Sağ taraftan gidiyorum. Öldü.
O da orada.
Ananı sikeyim senin ben ya. Bak videolarda küfür etmeye başladım artık ya. Sinir oldum ya. Yavşak. Attım smoke'u. Dışarı.
Arkadan geliyor biri. on H P'si var. Sağda galiba. on can az.
Amına koyayım şeye döndü burası Amerika'ya. Herkes Uzi. Onların da Uzi var.
Hadi kanka ya şu salakları yenilecek miyiz ya? Amına koyayım.
Adam bala götü beni, beni vurdu ya.
Haydi at o molotofu kanka. Yansın amına koyayım.
Atıyorum.
Bir tane flash attım. Kör olma.
Geldi.
Nerede olmasın? Orada galiba. Orada mı?
Yok yok.
Flash attım bir tane.
At. Ya amına koyayım neye bekliyorsun ki ya? Geldi. Ulan ananı kaçamadım. Site'da.
Fight'ta mı?
Aynen orada.
Madem rush yapıyorlar biz de P doksan oynayacağız abi. Gel taktikleri oynayacağız.
Yanıcı atıyorum tekrar.
Mole at hemen.
Geldiler. Bomba düştü site'a.
Kanka biz de P doksan oynayıp rushlayacağız bunları artık.
Tamam. Tamam. Hemen ilk taktiğimizi yapalım. Sol taraftan.
Hemen yapalım abicim. Şey yapayım mı ben acaba?
Azıcık geri.
Balkondan girip smoke atayım mı acaba?
Olur, olur, olur.
Dön beni bekle. Rushlayabilir o, dikkat et.
Attım abi smoke. Attım smoke.
Şu an çatışmanın ortasındayım.
Gel gel. Dışarıda zaten.
İçeride. Sağ tarafta. Yani sol tarafta. Geri kaç.
Kaçtım ben. Kaçtım geri. Sight'ta.
Vurdu beni. Çok iyi.
Biraz yalan oldu lan bu.
Arm.
Aldım abicim bir şeyimizi. Ne yapalım?
Sol taraftan girelim.
Bu sesi vermeyecektim. Geliyor.
Hazırım.
O da orada galiba sağda. Yo. Sight'ta mı?
Vurdu.
Aynı mı? Ne yapıyoruz abicim? Bekle, flash atacağım ben. Bekle. Attım ben de. Sola bakıyorum.
Girmişler bunlar. Cana az. otuz dört vurdum. Çok iyi. Bravo, bravo. Monsieur.
At bunu ya. Bu ne amına. P doksan alacağım ben. Kanka ben balkona gidiyorum. Smoke atayım.
Tamam.
sekiz yaptık yalnız. Attım smoke. Ben de flash salladım. Ha geldi.
Ananı.
Nasıl öldün sen? Yakalandın kesin.
Adamla göz göz şey burun buruna geldik.
Açıktan oynayalım. Bekle beni, balkona gideceğim. Böyle verirsek eko kalalım.
Tamam.
Aşağıdan gitsin. Ben balkona gideceğim. Şimdi adam.
Bekle bekle orada kal. Arkaladı. Arkaladı. Üste. İnmiş de olabilir bilmiyorum.
Ya aşağı bak ya. Ulan orada vuramazsın ya.
Vallahi amına körüz. Kanka eko kalalım bir.
Tamam kalalım.
Bir tane şey çekeyim, bir tane smoke alayım.
Geliyor. Ulan ağzıma yedim.
Böyle. Başladım oraya. Vursana. Görüm ama. Geldi yanında. Arkanda. Site arkası. Arkanda. Ah güzel.
Ulan arkamdan niye geliyorsun ya? Kardeşim.
Kanka bunlar şey yapıyor. Bir site'da bekliyor gibi bir şey. Açıktan oynayalım bakalım.
Şimdi biz ne yapıyoruz?
Aşağıdan git, beni bekle tamam mı? Bir şey de atma. Hiçbir şey atma. Beni bekle. Gösterme de. Gel kanka. Yavaş.
Ulan buraya pusmuş ya. Önünde. Oğlum ne kadar şanssız bir insanım ya.
Allah Allah oraya nasıl pusmuş o ya? Valla görmedim ha. Buradan böyle geldim.
Böyle bir şey olamaz ya.
Salak buradan hiç bakar mı acaba?
Umarım bakar. <laughs> Allah belanı. <laughs> Kundakçı. <laughs> Aa, ip atladım. <laughs>
Adamın silahı geldi.
Allah Allah.
Ulan ya.
Adam bak nereden geldi? <laughs> Güzeldi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. <laughs> Kanka bir şeyler de sen de.
Abiciğim güzel bir oyun oldu bu. Biraz da aslında şansımıza, yani şansımız da yanımızdaydı. Mesela baksana abi son pozisyona.
Aynen. <laughs> Evet arkadaşlar, diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.